Suriye'nin kuzeyindeki Halep'e bağlı Münbiç'te Arap aşiretleri terör örgütü PKK-YPG mevzilerini füzelerle vurdu.
إذ رميت ولكن الله رمى.
SURİYE'DE Arap aşiretleri terör örgütü PKK-YPG mevzilerini vurmaya devam ediyor. Ülkenin kuzeyindeki Halep Valiliğine bağlı Münbiç kırsalında bulunan PKK-YPG mevzileri Arap aşiretleri tarafından roket atarlarla vuruldu.
بسم الله الرحمن الرحيم. باسم قبيلة الهواشم، النعيم، مشاهدة، جملان، البوحيات.
Yerel kaynaklardan edinilen bilgilere göre Arap aşiretleri Deyrizor, Rakka, Haseke'de ve Halep'e bağlı Münbiç'te 33 köyü terör örgütü PKK-YPG'den kurtarmış, Diban kasabasındaysa şiddetli çatışmaların sürdüğü bilgisi paylaşılmıştı.
إذ رميت ولكن الله رمى.